Güzel bir kadın.
Yılın en iyi moda ikonu.
Evet, güzel bir kadın.
Bir hanım güzel mi?
Bayağı güzel.
Güzel mi? Çağıralım da salon kararı versin.
Tamam.
Dilara Kırmıt geliyor ödülünü almak üzere.
Yılın en iyi moda ikonu Dilara Kırmıt.
Dilara aynı zamanda tescilli de güzel. Sadece bir moda ikonu değil.
Hoş geldin. Sen de öyle. <laughs>
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, Göktürk ailesiyle bundan yıllar önce bir araya gelmiştik sevgili Ümit Öner'le birlikte. Ee, kariyerimde onuncu yılım ve bu benim yirmi altıncı ödüllerimden biri. Ee, o yüzden çok değerli benim için. Ee, yarış, ülkemizi Türkiye olarak temsil edeceğim Lübnan'da Top Model yarışmasında. Umarım bir Türk kadını olarak çok güzel bir dereceyle dönerim tekrardan. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizim şüphemiz yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla sevgili Dilara, gel ön tarafta şöyle.
Fotoğraf tabii ki.
Mikrofon girmesin aramıza, değil mi?
Aa, aranıza girmeyeyim ben.
İkinizin arasına gireyim bir dakika.
Tamam.
Ben ikinizin arasına gireyim ayol.
Aranıza girme diyor.
İki güzel yan yana beni atıyorlar dışarıya. Teşekkür ediyoruz sevgili Dilara.
Teşekkürler Dilara.
Başarılar diliyoruz sana.